Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Feridet izleyeceğiz. Feridet izleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolara gelmesini istiyorsanız şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bu tarz videolara gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuza beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Siz Feridet'i seviyor musunuz? Onu arkadaşlarımız yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim.
Evet abi ne yapacağız? Tarık, benim karnım acıkmaya başladı. Sen de oltayla bir balık tut kardeşim. Ben de balık tutayım. Bak bak bak, aşağıda köpek balıkları var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, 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 çok tehlikeli. Evet arkadaşlar, aşırı tehlikeli. Şimdi oltayla birazcık balık tutacağız abi. Ve balıkları yiyeceğiz. Baksanıza açlığımız gittikçe artmaya başladı. Evet, hemen bir balık tutmalıyız. Evet arkadaşlar, sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu bir oyun oynayacağız. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Ana ben bir tane tuttum. Ben de tutacağım. Tut bakalım Tarık'cığım. Ana oltan ne kadar gerçekçi ya. <laughs> Şuna bakın, aşırı gerçekçi.
Arkadaşlar, bu arada Tarık çok feca, çok komik dönüyor arkadaşlar.
Ben de tuttum. Ama bunları ısıtmamız lazım. Isıtmadan yersek çok az götürür. Evet doğru söylüyorsun. O zaman arkadaşlar bizim bir yer bulmamız lazım. Yani bir ada gibi bir şey bulmalıyız ki kasılalım abi, şuna bak ya. Teknemiz de çok küçük. Bu kadar küçük tekneyle hayatta kalamayız. Evet arkadaşlar, adaları keşfetmemiz lazım. Hadi bakalım Tarık, ben tekneyi sürerim kardeşim. Sen teknene dur, tamam mı? Sen dikkat et, sakın düşme. Tamam kanka. Hadi bakalım gidelim gidelim. Ana ada var. Tarık, adayı gördün mü? Ben de gördüm. Hadi bakalım Tarık. O odaya gireceğiz kardeşim. İşte bu. Şansımıza bakın arkadaşlar. Dakika bir gol bir, direkt ada bulduk. Hayır olamaz. Dalgalanmaya başladı deniz. Olamaz. Evet çok dalgalandı. Evet arkadaşlar olamaz abi ya. Şuna bakın. Aşırı dalgalı. Bu ne ya? Fırtına mı başladı? Lodos mu başladı acaba? Bence öyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar öyle bakalım. Zorlu deniz şartlarından şu anda aşıyoruz arkadaşlar ve adaya doğru gidiyoruz. Aha adada birileri var Tarık bu arada. Ana adada birileri var. Şaka yapıyorsun. Vallahi billahi adada birileri var Tarık. Şuna bak, yamyamlar var oğlum adada. <laughs> Bunlar ne? Oo Tarık, silahını hazırla kardeşim. Silahını kesin hazırla. Çünkü biz şu anda bir şey adasına geldik. Yamyam adası, mağara adamı adasına geldik arkadaşlar. Bakın mağara adamları. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Siz de kimsiniz he? Sizi öldürürüz he.
Oğlum siz mi bizi öldüreceksiniz? Siz bizim ne kadar gelişmiş olduğumuzu biliyor musunuz?
Kılıcınız bile yok. İşinizi bitiririz. Ha ha ha.
Tarık bunlar ne diyor Allah aşkına? Silahlarımızı görmüyor herhalde. Silahın icadından bir haberler. Aynen öyle Tarık. Şimdi ben size gösteririm oğlum. Kim kimin işini bitiriyor? Bu ada bizim artık. Ele geçiriyoruz bu adayı biz.
Ne diyor bunlar? Saldırın saldırın.
Olamaz. Tarık ateş ediyor.
Allah saldırıyorlar. Tarık vur, Tarık vur, Tarık vur. Çabuk Tarık vur. Arkadaşlar çok fena saldırıyorlar.
Vurun şunlara, vurun şunlara.
Ateş ediyorum. Sen nasıl jet olamaz Ferit Dairesi. Ferit Dairesi ölmez. Bu savaş bitmez. Biz sadece Allah'tan korkarız. Biz sadece Allah'tan korkarız. Alın bakalım. Sizi pis mağara adamları. Sizi pis mağara adamları. İşlerinizi bitireceğiz.
Aa, aa!
Aa, şurada da var bir tane. Tarık şurada da var bir tane. Koş kardeşim, koş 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 koş. Vur onu, vur onu, vur onu. İşte bu.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar şey fark ettiniz mi? Yamyamlar arkadaşlarımız gerçekçi ölüyor. Yani gerçekçi mod oynuyorlar arkadaşlar. Yani gerçek değil de mod oynuyorlar. Bilirsiniz mod oynuyorlar arkadaşlar. Hadi şimdi videomuzu başlatalım.
Hepsinin işi bitti. Ve ada bizim oldu arkadaşlar. <laughs> O adada bir sürü koyunlar var. Tarık şu koyunların işini bitirelim. Bunlardan koyun ve yün çıkıyor. Şey yani et çıkıyor. Bu etleri de ısıtırız. Bak inekler de var kardeşim. Bunların hemen işlerini bitirelim. Şurada kömürleri toplayalım. Aa bak taş da varmış. Taşlardan kendimize fırın falan yaparız. Odun da var. Odunlarla da teknemizi geliştiririz. Kendimize çalışması yaparız ve geliştiririz kardeşim. Evet mantıklı. Evet abi şöyle şunların işini bitirelim. Tamamdır. Tarık bayağı etim oldu benim. Senin etin oldu mu? Evet benim de oldu. Bu arada yatak yapabilecek kadar da yünümüz oldu arkadaşlar. Kendimize yatak da yapacağız. Bu arada bu sayede teknemizde uyuyabileceğiz. Sen de gel bırakalım buraya koyuncuk. İşte bu. Tarık sen şuradaki ağacı kır. Ben bu ağacı kırıyorum kardeşim. Hadi hızlı olalım. Odun kırmalıyız. Evet hızlı olalım. Evet abi adayı bildiğiniz ele geçirdik arkadaşlar. <laughs> Ada yamyamlara aitti. Mağara adamlarına aitti. Ama artık insanlara yani bize ait oldu. Onlar da insan. Onlar da insan da onlar kötü insan. Yamyam onlar, mağara adamı. Biz iyi insanlarız. Oha fidanımız da oldu bu arada. Teknemize Tarık bu arada şey yapabiliriz. Buradan toprak kırıp teknemizde ağaç geliştirebiliriz. Aşırı mantıklı olur değil mi? Oo mantıklı. Evet aşırı mantıklı arkadaşlar. Buradaki fidanları kullanalım kardeşim. Kendi teknemizi yetiştirelim. Bu sayede sınırsız bir şekilde fidanımız olur. Ve sürekli böyle ağaç kırarız. Sürekli arkadaşlar adamızı geliştiririz. Şunu öldürelim. Al bakalım işte bu. Ben hemen bir tane çalışması yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çalışması yapalım. Tamamdır. Bunu da teknemize koyacağım. Çünkü teknemizden başka nerede olsun? Hiçbir yerde olmasın. Tamamdır abi süper. Hemen kendime bir tane kazma yapacağım. Tarık hemen bir taş kıralım. Onlarla da kendimize bir gidelim bir fırın yapalım kardeşim ya. Yemekleri ısıtalım çünkü ben çok acıktım. Evet ben de acıktım. Evet arkadaşlar gerçekten açlık başladı. Şu toprağı da kıralım abi. Şu toprağı da şöyle teknenin yanına koyacağız. Şöyle bir yanına koyalım. Burada bir tane fidan ekelim. Tamamdır abi harika oldu. Hadi gel Tarık hemen taş da kıralım kardeşim. Taşa da ihtiyacımız var. Kömür de kıralım. Tarık sen kömürü kır ben taş kırıyorum tamam mı? Tamam kardeşim. Ana burada mağara var. Oğlum mağaraya bak. Oo, bir sürü canavar dolu. Bir sürü canavar dolu Tarık. Sen direkt kömürlere odaklan kardeşim. Ben canavarlarla hiç uğraşmıyorum. Sakın mağaraya düşme. Evet arkadaşlar mağaraya düşersek şu aşağıya yandık abi. Bakın full creeper dolu. <laughs> Aman Tarık sen de dikkat et. Sakın düşme oraya tamam mı? Tamam. Allah arkadaşlar korkulur ya resmen. Düşünsenize rüyanızda böyle bir mağaraya düşüyorsunuz. Çok korkunç abi. Çok korkunç.
Allah korusun arkadaşlar.
Neyse bayağı bir kırık taş kırdık arkadaşlar. Tarık sen de kömür kırdın herhalde. Evet kırdım ama kazmamı güçlendirmem lazım.
Tamam tamam, güçlendirirsin ya, sıkıntı yok. Ben sana şimdi güçlü bir kazma yapacağım abi. Aa bak şurada da ağaç varmış. Şunu da kıralım arkadaşlar hemen. Şu ağacı da kıralım. Tamamdır, süper arkadaşlar. Böyle kırdık ve çok güzel oldu.
Evet.
Hemen kırık taş da kıralım abi. Şuradan şöyle bir kırık taş. İkinci kırık taş. 20 tane oldu. Oo çok iyi arkadaşlar. 21. Şuradan da 22. Bence bu kadar kırık taş yeterli bize. Bununla bayağı kendimize fırın yaparız. Kömürlerle de yemeklerimizi ısıtırız. Evet doğru diyorsun. Evet arkadaşlar gerçekten çok iyi. Şöyle. Şunu da kıralım. Şunu da. Şunu da ve tamamdır arkadaşlar. Harika oldu. Süper oldu. Hemen çalışmasını kendimize bir fırın yapalım. Tarık bence artık bu odayı terk etmemiz lazım. Yoksa bu canavarlar yüzeye çıkabilirler. Çok Allah! Oğlum böyle teknemiz battı fırın koyunca. Allah dengelemem lazım. Evet dengelememiz lazım arkadaşlar. Bunu böyle koyunca teknemiz biraz battı arkadaşlar. Şunu kırmamız lazım. Tamam Tarık gel artık bu kadar kırık taş yeterli bence. Öyle mi diyorsun? Evet öyle diyorum bence. Bence yeterli. Şu fidanları toplayalım ve bu adadan artık ayrılalım arkadaşlar. Biraz da toprak kıralım Tarık. Çok öyle toprak kır kardeşim. Bununla da teknemizi geliştiririz. Tamam öyle yapıyorum. Kır kır kır. <gasps> Tarık dikkat et oğlum, aşağı düşüyordum az kalsın. Direkt aşağı sakın kırma. Direkt mağara var aşağıda. Eyvah düşüyorduk valla. Evet abi shift'e basarak kır. Abi bak bak direkt mağara var burada. Çok dikkatli ol. Tamam bence bu kadar toprak da yeterli. Artık bu adadan ayrılabiliriz. <laughs> Şöyle tohum kıralım, tamamdır arkadaşlar. Artık teknemize binme vakti. Gel bakalım Tarık. Tamam geliyorum. Bu arada adamızı genişleteceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım şu adadan. Of be. Adayı var ya arkadaşlar yerle bir ettik, şuna bakın ya. Adanın her şeyi aldık şu anda biliyor musun? Evet kömürümüz de oldu. Evet kömürümüz de oldu arkadaşlar. Kendimize şimdi yeni adalar bulmamız lazım abi. Kendimize yeni adalar bulmalıyız ve daha çok gelişmeliyiz. Of ya şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın, dalgalar da çok fazla olmaya başladı ya. Bence ısıtalım yemek. Acıktım ben. Evet ben de acıktım Tarık. Doğru söylüyorsun kardeşim. Hemen bir yemek ısıtalım. Hemen şuraya şöyle fırınımızı koyalım arkadaşlar. Tarık sen kömürü koy kardeşim. Ben de balığı koyacağım. Tamam kardeşim. Tamam çok güzel. Balığımızı koyalım abicim. Harika. Tamamdır, bir balığımız oldu. Şimdi etlerimizi de pişireceğiz. Bu balığı ben yiyorum ben çünkü ben tuttum. Cimri. Ne yapayım kardeşim ya? Çok acıktım oğlum. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de adamızı genişleteceğiz arkadaşlar. Şunları şöyle çevirelim. Şöyle adamızı yavaş yavaş genişletmeye başlayalım kardeşim. Çünkü çok küçük olduğu zaman da çok büyük sıkıntılar doğuyor. Evet doğru diyorsun. Evet abi yüzey alanını bayağı bir genişletmeliyiz abi. Şöyle tamam tamam tamam. Harika büyüdü arkadaşlar adamız vallahi süper büyüdü. Ama şu ağacın da bir büyümesi lazım abicim. Şu ağaç eğer büyümezse bize bayağı bir sıkıntılar yaratacak. Evet doğru söylüyorsun. Bakayım adamız şimdi nasıl arkadaşlar. Şöyle bir assemble yapalım. Batacak mıyız? Ana batmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Tamamdır biraz su geliyor ama biraz daha büyütürsek batmayız. Al bakalım Tarık, ben hemen açtığımı dolduruyorum. Sen de geri kalanı da doldur tamam mı? Al bakalım kardeşim koyun eti.
Teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. Oo, bir sürü etimiz oldu. Ana, ağaç da büyüdü. Bakayım ağaç büyüyünce kullanabiliyoruz mu gemiyi? Oo evet, ağaç büyüyünce de kullanabiliyoruz. Evet öyle. Vay be, tamam arkadaşlar süper. Gemiyi o zaman kullanalım abi. Aa, ağaç üzerindeyken kullanabiliyoruz ama çok yavaşladı. Ağacı kırmamız lazım. Evet abi Tarık doğru söylüyorsun, ağacı kırmamız lazım. Ağacı kırmadan ilerleyemiyoruz arkadaşlar. Hemen kıralım şöyle. İnşallah fidan düşecek. İnşallah düşecek hadi. Ona düşmedi arkadaşlar. Hiç fidan düşmedi. Şansa bak. Neyse arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam ediyoruz abi. Yeni odalar bulacağız ve daha da çok gelişeceğiz. Tarık'cığım daha da çok gelişeceğiz. İnşallah buluruz. Hadi bakalım abi. Yeni ufuklara doğru yelken açıyoruz arkadaşlar. Yeni yerlere doğru. İnşallah da fırtına mırtına çıkmaz. Tarık fırtına çıkarsa var ya çok büyük sıkıntıya gireriz kardeşim bak. Adadan ayrılıyoruz ama şu an çok riskli bir şey yapıyoruz. Aslında adada da kalabilirdik ama şu an çok riskli bir şey yapıyoruz. Dua et de bir şey olmasın. İnşallah arkadaşlar hadi bakalım abi. İnşallah şu an çok riskli ama yapacak bir şey yok abi. Yeni adalar bulmamız lazım. Tarık al bu arada bak fırında 11 tane koyun eti çıkmış kardeşim. Sana şöyle vereyim. Aç mısın? Çok değilim. Çok değil misin ama al sende kalsın bunlar. Bunlar sende kalsın kardeşim. Bu koyun etlerini
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla izleyebilirdik arkadaşlar. O yüzden çok uzun video olacağı için arkadaşlar yüklenmiyor. O yüzden arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.